Herkese merhabalar. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Amcabey tesislerine doğru geldik. Burası Niğde Ulukışla tarafında. Pozantı'nın üst tarafı oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir manzaraya sahip. Ama gelirken çok güzel yollardan geçtik. Hem kıvrımlı hem güzel asfalt yol da fena değil. Renkler on numara, sonbahar dönemindeyiz. Böyle bir değişiklik yapalım dedik. Yalnız burayı güzel dekore etmişler. Doğanın ortasında. Rakım tahmini iki bin metrenin altındadır muhtemelen. Ya da iki bin civarıdır. Şimdi bu eşsiz doğada alabalık yiyelim dedik. Allah inşallah herkese yedirmek nasip etsin öncelikle. Gelirseniz fiyatlar da bu şekildeymiş. Bakalım alabalıkların doğal yaşadıkları ortam nasıl?
Bugün buraya Süleyman abiyle ve Akif'le beraber geldik. Bir de onların görüşünü alalım bakalım ne düşünüyorlar, ne bekliyorlar, beklenti nedir?
Vallahi buraya daha önce gelmiştim iki üç defa ama yaz aylarında, Temmuz, Ağustos aylarında. O zaman daha yeşildi. Ee, ağaçların yaprakları falan dökülmemişti. Burada da sular akıyordu altlardan. Ee, şu gerideki gerideki masalarda oturmuştuk.
Bu masaların altında.
Ee, orada böyle ayağımızı suya da değdiriyorduk ama şimdi sonbahar olduğundan ağaçların yaprakları hep dökülmüş, her taraf yaprak. Ee, sular da akmıyor. Kimse de yok zaten. Bura çok kalabalık daha önce. Bayağı bir işlekti. Kahvaltılar falan meşhurdu. Bir bakalım, bir deneyeceğiz. Ee, balık söyledik. Alabalık. Deneyeceğiz birazdan.
Pandemide tabii böyle sakin yerler daha bir rağbet görüyoruz bu zamanlarda.
Evet, doğru. Normalde ben fazla sakin sevmem de. <laughs> Sevenler için doğru. Öyledir.
E tabii zevk meselesi şimdi.
Aynen.
Nasıl, yemek kalitesi iyi miydi burada?
İyiydi. Yani iyi olduğu için geldik zaten. O ara beğenmiştim. Ama e, asıl sahibi e, vefat etmiş. Trafik kazasından dolayı.
Evet. Allah rahmet eylesin.
El değiştirmiş şu an için. Önceki asıl ismini veren amca bey iki, iki yıl olmuş vefat edeli. Bakalım, bunlardan yemedik. Önce ben amca bey zamanında geldim. O amcanın.
Güzel bir hatıra bırakmış adam geriye.
Evet, aynen.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Evet.
İşletenlere de Allah kazanç nasip etsin diyelim.
Amin inşallah.
Evet Süleyman abi, bir de senin görüşlerini alalım şimdi. Burası sence gelmeye değer bir yer mi? Yemeğini birazdan tadacağız ama daha önce gelmiş miydin?
Buraya birkaç kez geldim ben. Aslında yazın böyle yapraklar henüz dökülmeden daha güzel. Yemyeşil bir ortamda. Ee, gördüğümüz gibi ördekler, köpekler, bütün hayvanlarla doğayla iç içe. Gayet güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Yoldan geçenlerin gözü korkmasın. Zaten Ulukışla'nın girişine kadar gayet otobanla geliyorsun. Ondan sonra çok kısa bir mesafe. Bence herkes denemeli.
Allah herkese nasip etsin diyelim. Gelmeyi de yemeği de İnşallah.
İnşallah.
Bakalım bir de
Kesinlikle alabalığı denemeliler.
Evet. Elhamdülillah. Yemeğimizi yedik. Allah herkese nasip etsin. Ne diyorsunuz? Güzel miydi yemek?
Güzeldi. Balık iyiydi. Sevdim. Salatalar da iyiydi. Güzeldi yani genel olarak ben beğendim. Bir daha da gelirim yani.
İnşallah yolumuz bir daha buradan geçerse. Allah herkese nasip etsin diyelim. Evet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın bakalım.
Hadi görüşürüz.